Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mobilden basit kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak Pinterest uygulamasından istediğim fotoğrafı seçiyorum. Ardından CapCut uygulamasına giriyoruz ve herhangi bir fotoğrafı seçiyoruz. Daha sonra alttaki format kısmından YouTube boyutunu ayarlıyoruz. Sonra arka plan rengini seçiyoruz. Alanı boş bırakıyoruz. Add Overlay kısmına tıklayarak istediğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Ardından fotoğrafı kırpıyoruz ve alttaki Remove Background kısmına tıklıyoruz. Bunun sayesinde sadece arka planı silebiliyoruz. Daha sonra başlık yazısını yazıyorum ve istediğim şekilde ayarlıyorum. Ardından etiketler kısmına girerek istediğim şeyleri seçiyorum. İşte fotoğrafımız. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz.